Merhaba değerli dinleyicilerim. İçinde bulunduğumuz ana hasat döneminde axoy matu Ramon'dan açığa çıkartılan bilgiler ana hasat bilgileridir. Ana hasat bilgileri yalnızca nizami yönden temsilcilik hakkını elde etmiş olan ve bu bilgilere hakim azınlığı teşkil eden görevli bilinçlerin tedrise etmeye hak kazandıkları yüksek bir bilgi muhtevasıdır. Çekirdek dünyanın beta nova veçesini tam olarak açığa çıkartabilmesi için mevcudatının şefaat görmesi gereklidir. Kazandırıldıkları ana hasat bilgilerine istinaden şefaatçiler olarak nitelendirilen temsilcilik hakkı sahibi görev ünitelerinin şefaatçilik sözcüğü ile ifade edilen yol göstericilik ve belirli manyetik alanlara doğal enerji teksifi ile kurtuluşa vesile oluş görevini sadece insanlık üzerinde değil, mineral, bitki ve hayvanlar üzerinde de vurgulayarak çekirdek dünyanın beta nova karakterine ulaşabilmesinde şefaatçi fonksiyon vurgulamaları beklenir. Aktif varoluş ve yaratılış teknolojisi bilgilerinin rastgele, kaynağı belirtilmeden çıkar amaçlı, kişisel yorum ve imza altında icabına uygun olmayan paylaşımı ile bu yüksek bilgilerin kendi frekansını muhafaza edemeyerek mana sapmasına uğratılması ve deformasyona açık hale getirilerek varlığı ile muhatap olan bilinçlerde teşebbüsün yaşanmasına yol açması söz konusudur. Ben Nilgün Aytaman. Bu tehlikeye dikkatinizi bir kez daha çektikten sonra Mini Bilgi Video Dizini'nin 57. kaydı ile ele alarak sizlerle paylaşmayı arzu ettiğim aktarım, çekirdek dünya insanlarınca virüs adı altında bilinen bir Orion prototipi hakkındaki orijinal bilgilerden oluşmuştur. Değerli dinleyicilerim, ilmin aktarıldığı saf bilgiye itibarın olmadığı her alan Orion fetih timlerinin görev alanıdır. Orion, kendisine doğrumlanan hakların uzman bir kullanıcısıdır. Orion'un fonksiyonları nefsin güdümüyle devreye girmektedir ve bu fonksiyonlar temelinde Lucifer'in kontrolünde olan hareketlerden kaynaklanır. Bakteri ve virüslerin, hastalıkların yaygınlığı, gıdalar ile oynanması, evrim türlerinin üzerinde mutasyona uğratılan ve dejenerasyona götüren birçok faaliyetler, Lusifer ve ekibinin çekirdek dünyada göstermekte olduğu negatif fonksiyonlardandır. Orion oğulları tarafından gerçekleştirilmesi sağlanmış Fethi Zulmani'nin hükmü altında bulunan bilinçlerin, çekirdek dünyamızın belirli koordinatlarında kullanılmasıyla istenmeyen birçok durumların ve çeşitli hadiselerin cereyan ettirilmesinin ileri boyutlarda aleniyet kazanacağı belirtilmiştir.
Orion'un köleleştirici bilinç kavramının birer ürünü olan ve virüs kodu ile devreye girdirilen çeşitli Orion prototiplerinin kullanımı, doğum yolu ile transfer edilmekte olan bilinçlerin ana kumanda merkezlerinin ana rahminde deformasyona uğratılması ve insanlığın kurtuluşu desisesi ile devreye girdirilen çeşitli ajanların neden olduğu biyolojik mutasyon, Orion'un ilk hedefi olan insanlığın gittikçe tüketilmesi ve kendi emellerine uygun olarak geriye kalacak olanların köleleştirilmesindeki amacına hizmet etmektedir. Ancak virüslerin en tehlikelisi çekirdek dünyada insani robotik kalıpta kullanılmakta olan teknolojik aygıt beyindeki reptilyan merkezin vortex alanını hedefleyen virüstür ki bu ters devinimli mikrobiyoçip hipokampüse veya amigdalaya sıçrayarak diğer DNA'ların iptal edilmesine, duyguların, düşüncelerin, zevklerin bozunuma uğratılmasına sebep olmaktadır. Aynı bilgisayarların işletim sistemlerinin bozunuma uğratılması ve çökmesi gibi biyolojik bilgisayarların işletim sistemlerinin bozunuma uğratılması bu teknolojik aygıtın dumura uğratılmasının kolaylıkla gerçekleştirilmesini sağlamaktadır. Negatif yayılım planından devreye girdirilen virüsler ile yalnızca insanların değil, hayvanların ve bitkilerin de tamamıyla dejenere edilmesinin söz konusu olduğu belirtilmiştir. Çekirdek dünyamızın seyir programı güzergahı üzerinde bulunan ana hasat dönemi, varlığında mevcudiyet gösteren insani bilinçlerin aklı ile güdümlenmekte olan kendi nefsiyle mücadelesini gerektiren üç aşamalı çeşitli buğutlara sahip devasa boyutlarda ve tehlike arz eden bir dönemdir. Bu dönemin negatif yoğunluklu kapatılması için deccalizmi vurgulayan negatif bilinç boyutunun devrede tuttuğu en önemli faaliyet genetik deformasyondur değerli dinleyicilerim. Genetik deformasyon büyük bir programdır. Bilincin önce mutasyona uğratılarak deformasyonunun sağlanması ve akabinde dejenerasyona uğratılarak şeytani fethinin gerçekleştirilmesi bu programın icaplarına uygun olan fonksiyonlarla sürdürülmektedir. Virüsler, bakteri ve mikroplar çekirdekten evrimleşme novası olan çekirdek dünyamızın laboratuvar karakterli yaşam platformunda yaratıya geçirilen habis karakterli evrim türleridir.
Virüs kod adı ile çekirdek dünya üzerinde kullanılan kalıplar, dejeneratif bilinç potansiyelinin kullandığı kalıplardır. Orion'un yüksek teknolojisinin imkanları ile icat edilerek dejeneratif genetik uzmanlığına dayalı olarak yaratıya geçirilen bu dejeneratif kalıplar, devreye girdirilecek süper şeytanlıklara uygun olarak süper dayanıklılık halleriyle şeytani teknolojinin iç dizayn kurallarına uygun olarak tanzim edilmektedirler. Değerli dinleyicilerim, Sirius'un nasıl ki ara hasat dönemlerinde uzmanlaşmış ana hasat olgun semereleri mevcut ise, habisleştirilmiş bu evrim türleri de Orion'un uzmanlaştırılmış ana hasat olgun semerelerindendir. Sirius, pozitif olanı biyolojik robotik kalıplar içerisinde muhafaza ederek nasıl yaşatmaya çalışıyor ise, Orion da negatif olanı böylesi kalıplar içerisinde muhafaza etmekte ve yaşatmaya çalışmaktadır. İnsansal formlarda norm dışı aktiviteler gösterebilen ve DNA ile uyumlaşabilen teknolojik aygıt virüsler, DNA iplikçikleriyle kaynaşabilmekte ve yeni bir yapıyı ortaya çıkarabilmektedirler. Bilgilerimizde Zodiç olarak kayıtlı bulunan bilincin iç biliş hali, Allah'ın kutsal arzusuna uygun olan haldir. Lusifer Kod adlı dejeneratif bilinç, Atlantis döneminde kendi uzmanlık alanı olan genetik çalışmalar neticesinde icat edilerek insani biyokompütürlere dahil edilen virüsler ile o dönemde mevcudiyet gösteren ve doğasallığının genel karakterine uygun olarak daima sezi ve hissedişe dayalı içsel biliş ile aktiflik gösteren 12 DNA sarmallı yüksek bilinçlerin biyokompütürlerinde husule getirilen deformasyon neticesinde DNA sarmallarının 2 sarmala kadar düşürülmesini sağlamıştır. Değerli dinleyicilerim, DNA sarmallarında düşüş kaydedilmesi, varlığı düşünce boyutuna indirgeyerek düşünceye sarılmasına neden olan faktördür. Düşünce aksiyonu en düşük frekans olan alfa uzay zamanın boyutsal titreşimine sahip bir olgudur. Orion'un icat ettiği tüm bu mikroorganizmaların, bakterilerin, virüslerin yalnızca alfa titreşim uzay zaman boyutsal keyfiyetlerle alakalı olan cevherin varlığından yapılanmış yapılarda mevcudiyet göstermesi ve onları bölük pörçük ederek orijinalliklerini bozabilmesi düşündürücü olmalıdır.
Zira bilincin yüksek ahlaki değerler yasasının öngördüğü prensipleri istismar ederek yaşamayı seçtiği tüm dejeneratif olguların mahiyetlerine göre Orion koordinatlarına açık tutulan birer pencere oldukları ifade edilmiştir. Doğal yaşam olgularının seyrini negatif mahiyetlerde doğal denge bozuculukla saptırmak isteyen Orion, en başta amentaktif statüde olmak üzere bu yaşanılan dejeneratif olgulardan istifade ederek dejeneratif olguların mahiyetlerine göre kendi yapıladığı virüslerin biyolojik beyinlere ve bedenlere dahil edilmesini sağlayabilmekte ve böyle bir tatbikat için izinli olup beden terkinin vuku bulması halinde kendi koordinatlarında yoğunluğun sağlanması için hak sahibi bulunmaktadır. Virüs tehlikesinden kurtulmanın kesin yolu tektir değerli dinleyicilerim ve diğer tüm önlemler bir diğer saldırıya kadar olan geçici yöntemlerden ibarettir. Orion'un şeytanlığından kurtuluşun yolu kavramlar dahil alfa titreşimli bütün mevcudatı inkıtaya uğratmak ve tüketilenin yerine beta titreşimli mevcudatı devreye sokmaktır. Beta titreşim, Allah'ın ahlakı ile ahlaklanmış özlerin yüksek ahlaki değerlere uygun olarak sürdürdükleri özce yaşamı çekirdek dünya yaşam platformunda tezahür ettirecek olan durgun ve altın karakterli titreşimlerdir. Çekirdek dünyada yüksek ahlaki değerler yasasının öngördüğü prensipler doğrultusunda yaşanan yaşam, ilahi hiyerarşi tarafından benimsenmiş olan yaşamdır. İster her alanda olsun, ister herhangi bir alanda kendi asli orijinal statüsünden sapan birimler için ilahi hiyerarşinin uyarısı Zuhruf suresi 36. ayette şu şekilde dile getirilmiştir. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirir ise yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. Mini Bilgi Video dizinin 57. kaydını söz konusu ettiğim bu ayeti ne de güzel arkadaşlık edecektir şeytan onlara diyerek vurgulayan üstadımdan gelen bir başka uyarı ile sonlandıracağım. Orion 21'leri yeryüzündeki kendi oğullarına çok karmaşık ve çözüme ulaştırılamayan virüsleri imal etmeye yarayan bilgileri her fırsatta vermektedir ve vermeye devam edecektir. Yeryüzündeki Sirius odakları görev yükümlülüğünde istismarı sürdürdükçe Orion başarıya ulaşacak ve dünya nüfusunu istediği sayıda bırakmayı başaracaktır.
Ben Nilgün Aytaman. Aktif varoluş ve yaratılış teknolojisinin bilgi aktarımlarından müteşekkil olan mini bilgi dizini videolarını paylaşınız değerli dinleyicilerim. İnsanlığı bilgilerden haberdar etme yükümlülüğü birimizin değil, hepimizin ortak yükümlülüğüdür. Sevgide ve daima farkındalıkta kalınız.